bin dokuz yüz on beş yılında Franz Kafka'nın Dönüşümü sarsıcı bir kısa roman olarak piyasaya çıktı. Edebi bir terim olan Kafkaesk'in ortaya çıkmasına neden olan kitap, Gregor Samsa'nın açıklanamaz bir şekilde böceğe benzer bir yaratığa dönüşmesinden sonraki hayatını anlatıyor. Dönüşümdeki baba-oğul ilişkisi ile yazarın babasıyla kendi gergin ilişkisi arasındaki benzerliklere dikkat çekilir. Kafka'nın babası korkunç bir mizacı olan, sanata çok az değer veren zorba bir kişilikti. Kafka'nın birçok öyküsünden karakterler bireyselliği tehdit eden karanlık, kontrol edici güçlerle çatışır. Dönüşümde Gregor'un babası oğlunun dönüşmüş durumundan özellikle utanır. Hikaye topluluklarından dışlanan ve dışlanan sosyal paryaların ürkütücü bir incelemesini sunmaktadır. Gregor'un ne tür bir böceğe dönüştüğü halen bir muamma. Yıllar geçtikçe çevirmenler Gregor Samsa'yı diğer şeylerin yanı sıra korkunç bir hamam böceğine, muazzam bir tahta kurusuna ve büyük bir haşere böceğe bile dönüştürdüler. Akademisyenlerse Gregor'un ne tür bir böceğe dönüştüğü konusunda hemfikir olsa da kesin entomoloji bir sır olarak kalmıştır. Gregor'un yeni biçimi için kullanılan Ungeziefer kelimesi bir böcek, bir haşerat ve eski yüksek Almanca'da kurban edilmeye uygun olmayan kirli bir hayvan anlamına geldiğinden Kafka'nın niyeti açık olsa da asıl böceği henüz bilmiyoruz. Kafka, yayıncının haşerat resmini kullanmasını özellikle yasaklamıştı. Editörler kapakta göstermek istese de Kafka, yayıncının Gregor'un dönüşümünün bir resmini eklemesine izin vermedi. Yaratık o zamandan beri sayısız kavramsal çizime ilham vermiş olsa da Kafka açıkça böceğin kendisi çizilmemeli, uzaktan bile görülmemeli demişti. Bir radyo draması Doktor Seuss'un yani Theodor Seuss Geisel'in tavsiyesiyle dönüşümün olay örgüsünü birleştirdi. İlk kez iki bin sekiz yılında C B C Radio one'da yayınlanan Samsa ve Seuss adlı radyo oyunu, sevilen çocuk kitabı yazarı D R Seuss'u sağlık tavsiyesiyle geldiği gerçek bir doktor zanneden Gregor Samsa'nın böcek versiyonuna sahiptir. David Rakoff ve Jonathan Goldstein tarafından gerçekleştirilen bu oyun çokça beğenilmişti. Burada ismi geçen D R Seuss, çokça bildiğimiz Grinch Noel'i Nasıl Çaldı ve ona benzer pek çok eserin de muhteşem yaratıcısı. Tanınmış çizgi film The Simpsons'ın yaratıcısı Matt Groening, iki bin bir tarihli Bart Simpson'ın Korku Ağacı Evi, Tüyler Ürpertici Spooktacular isimli çizgi romanda dönüşüme bir gönderme yapmıştı. Bu hikayede Homer Simpson'ın küçük kızı Maggie'nin grotesk bir böceğe dönüşmesi anlatılıyordu.
Ayrıca Dönüşüm'ün Gregor'un bir kedi yavrusuna dönüştüğü bir versiyonu da bulunuyor. Meowmorphose olarak bilinen eser Coleridge Cook tarafından yazıldı ve eserde Gregor korkunç bir böcek yerine sevimli küçük bir kedi yavrusuna dönüştürülüyor ve bundan sonra Kafka'nın hikayesi farklı bir şekilde yol almaya başlıyor. Kafka son derece hızlı bir yazardı. Kısa öyküsü Yargı'yı bütün bir gecede yazıp bitirdi. Böylesine yoğun bir şekilde tutarlı bir yazma döneminin kendi sözleriyle beden ve ruhun tamamen açılmasına izin verildiğinde mümkün olabileceğine inanan yazarımız ayrıca bu seanstan iki aydan kısa bir süre kadar sonra yazdığı ve ölümünden sonra yayınlanacak olan Amerika adlı başka bir çalışma üzerinde çalışırken de bir yandan ölümsüz eseri Dönüşüm'ü yazmayı tamamlamıştı. Dönüşüm üç yıl boyunca yayımlanmadı. Kafka, Dönüşüm'ün taslağını bir veya iki seansta tamamlamak istese de gecikmeler ve kesintilerle boğuşuyordu. Kafka'nın bin dokuz yüz on ikide arkadaşlarına bir alıntıyı yüksek sesle okumasının ardından çeşitli yayıncılar ilgi gösterdi. Ancak Dönüşüm bin dokuz yüz on beş yılına kadar resmi olarak yayımlanamadı. Yayıncıların yapılan müzakereler ve Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması bu yayını erteleyen temel faktörlerdir. Dönüşüm, biri Gregor'un ailesinin bakış açısından olmak üzere birçok yeniden anlatıma ilham kaynağı oldu. Endişeli Zevkler, Lance Olsen tarafından yazılan iki bin yedi tarihli bir metin olan Kafka'dan sonra bir roman, Kafka'nın öyküsünü detaylandırmak için çok sayıda dış perspektif içerir. Roman, Gregor'un yakın ailesine ek olarak bir kadının dönüşümü ilk kez okuduğu çağdaş bir olay örgüsü etrafında inşa edilmiştir. Okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Kafka severler için güzel bir seçenek. Kafka'nın Dönüşümü ayrıca kısa bir filme de uyarlandı. Franz Kafka's It's a Wonderful Life adlı yirmi üç dakikalık kısa karanlık komedi türündeki ve Richard Grant'in başrollerinde oynadığı film, Gregor Samsa'nın dönüşümü için muz veya kanguru gibi farklı potansiyel öğelerle deneyler yaparken Kafka'yı oynadığı ancak kesintiler nedeniyle bir türlü odaklanamadığı güzel bir kısa filmdir. bin dokuz yüz doksan beş yılında canlı aksiyon kısa filmi dalında Akademi Ödülünü kazanmıştır. Ayrıca pek çok başarılı yapımdan tanıdığımız Benedict Cumberbatch, Dönüşüm'ün yayınlanmasının yüzüncü yılı şerefine iki bin on beş yılında B B C Radio dört için kısa romanı seslendirmişti. Bu ses kaydını halen internette bulup dinleyebilirsiniz. İşkence görmüş, uzun mesafeli bir ilişki dönüşüme ilham vermiş olabilir. bin dokuz yüz on iki yılında Kafka, arkadaşı Max Brod'un tanıdığı Felice Bauer ile Prag'da bir akşam yemeğinde tanıştı. Kısa bir süre sonra Berlin'de yaşayan Bauer'e yazmaya başladı ve sonunda günde iki veya üç mektupla yazışmaya başladılar. Yazışmalar çaresizdi ve hemen hemen tek taraflıydı. Kafka, Bauer'in günlerinin ayrıntılı anlatımlarını talep etmeye başladı. Ona olan sevgisini ve birlikte geleceklerine dair vizyonlarını dile getirdi. Ve sonunda nişanlısı olacak olan Bauer'den Ona aynı şekilde karşılık vermesini istedi. Bir sabah yatakta yatarken Kafka kendi kendine Baue'nin bir sonraki mektubunu alana kadar kalkmayacağını söyledi ve kendine yemin etti. Daha sonra ona yazdığı bir hikaye şekillenmeye başladı. Kafka hiç bitiremediği ve ölümünden sonra Amerika adıyla yayınlanan ilk romanını bitirmekte bayağı zorlanıyordu. Dönüşüm için ilham geldiğinde onu yakaladı ve bırakmak istemedi ve iki veya üç oturuşta dönüşümü yazmaya karar verdi. Gecikmeler oldu elbette ama Kafka ne de olsa bir sigorta şirketinde tam gün çalışıyordu. Bütün bu çalışmalarına rağmen yine de ilk taslağı Kasım ortasında Aralık bin dokuz yüz on ikinin başına kadar üç haftada bitirmeye başladı. Bir açıdan bakıldığında uyandığında kendisinin bir böcek olduğunu anlayan bir adamın hikayesi korkunçtur. Başka bir açıdan bakıldığında ise çok komik. Gerçekten de akademisyenler ve okuyucular Kafka'nın dar ağacındaki mizahından ve absürt ile ürkütücü olanı gerçekçi bir şekilde ele alışından büyük keyif aldılar. Gregor'un sadece tembellik ettiğini düşünen ailesiyle yatak odasının kapısından iletişim kurmaya çalıştığı dönüşümün ilk sayfaları klasik bir deli komedisidir aslında. Çevirmen Suzan Bernofsky'nin yazdığı gibi. Kafka'nın hikayeyi arkadaşlarına okurken gürültülü bir şekilde güldüğünü hayal edebiliyorum. Rüya mantığı ve çelişkiler Kafka'nın eserlerinde bol miktarda bulunur. Bir adam işleyip işlemediği belirsiz bir suçtan dolayı mahkemeye çağrılabilirken öte yandan bir taşra doktoru ona sadece ölüme terk edilmek istediğini söyleyen bir hastanın evine anında gidebilir. Bu çelişkiler dil düzeyinde bile olmakta ve çevirmenler Kafka'nın Almancasındaki çifte anlamlar üzerinde oldukça düşünmek zorunda kalıyor. Dönüşümde Gregor odasında duvarları boyunca sürünerek dolaşmaktadır. Ancak bunun için Almanca'da kriechen fiilini kullanarak anlatır. Kriechen aslında İngilizcesinden bakacak olursak creep ya da cover anlamlarına gelir. Ki bunlardan bir tanesi aslında sürünmek ve diğeri korkmak anlamlarına gelecek şekilde kullanılabilir. Ve bu da Gregor'un yani yeni böcek kimliğini ortaya koymaya çalışırken bir yandan da erkek olarak baba hegemonyası altında uysallaşmasını nasıl kendi içinde pekiştirdiğini anlatmakta. Dönüşüm, dönemin insanlık durumunun bir yorumudur. Yaşlanma için bir alegori ve hızla sanayileşen bir toplumda bir çaresizlik çığlığıdır. Özünde kitabın Kafka'nın zorba babasından intikam alma yolu olduğunu belirten bir Freud teorisi dahi yer almaktadır. Vladimir Nabokov.
Lolita'nın ünlü yazarı Dönüşüm hakkında verdiği ünlü bir konferansta Kafka'yı zamanımızın en büyük Alman yazarı olarak nitelendirdi. Nabokov aynı zamanda birinci sınıf bir bilim adamı ve lepidopteristti, yani pul kanat bilimcisiydi ve Gregor Samsa'nın kanatlı bir böceğe dönüştüğü sonucuna varmıştı. Saygısına rağmen söz konusu Nabokov, Kafka'nın öyküsünü ya da en azından onun İngilizce versiyonunu yeniden düzenlemekten kendini alamamıştı. Dönüşümün sahne prodüksiyonları oldukça yaratıcı hale gelmişti. Sahnede dev bir böceğe dönüşen bir adamı nasıl canlandırabilirsiniz ki? Oyunlar, operalar, hatta bale prodüksiyonları bozuk setlerden animasyona, kovalar dolusu kahverengi sümüğe kadar her şeyi kullanmıştı insanlar. Hatta bir Japon tiyatro şirketi böcek motifini tamamen ortadan kaldırdı ve Gregor'u direkt bir robota dönüştürdü. bin dokuz yüz seksen altı yapımı bilim kurgu klasiği The Fly, Sinek filminin yönetmeni David Cronenberg aklında dönüşüm olduğunu kabul ediyor. Cronenberg, parlak bir bilim adamının yanlışlıkla kendisini grotesk bir insan sinek melezine dönüştürdüğü öyküyü Kafka'nın eserinden esinlenerek çektiğini doğruladı. Dönüşümün yakın tarihli bir çevirisinin ön sözünde Cronenberg, şanssız Seth Brundle isimli karakter için şu satırı yazarken özellikle Kafka'yı düşündüğünü doğruladı. Ben onun bir erkek olduğunu düşleyen ve aşık olan bir böceğim ama şimdi rüya bitti ve böcek uyandı. Yaptığım araştırmalar sırasında beni en çok düşündüren konulardan bir tanesi Kafka'nın babasını gerçek hayatta Gregor Samsa'nın işini yapmasıydı. Pek çok tarihçi ve biyografi yazarı kısa romanda baba karakterinin oynadığı rolden bahsetmiştir. Ancak çok azı babasının aslında Franz Kafka'nın çocukluğunda uzun yıllar iş seyahatinde olduğundan bahsetmemiştir. Buradaki ilginç teori şuna sonuçlanıyor. Kafka acaba Gregor Samsa'yı mı kendi babasına dönüştürüyor gibi bir soruyu gündeme getirdi. Ancak uzun tartışmalara sebep olsa bile bunun herhangi bir sonucuna varılamadı. Bu videoda sizinle Franz Kafka ve dönüşüm hakkında az bilinen ve önemli bilgileri paylaşmaya çalıştım. Son olarak dönüşümden en sevdiğim alıntıyla sizleri baş başa bırakıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitapla kalın. Aklı takdir etmemek mümkün değil tabii. Ama onun kendi çerçevesini hiçbir zaman aşamadığını, insanın yalnız kafa ihtiyaçlarına cevap verebildiğini de kabul etmek lazım. Halbuki arzu, aklı da başka çeşit özentiler de içine alan bütün hayatın, yani bir insan hayatının en kudretli ifadesidir. Gerçi bu çoğu zaman hayatımıza beş para etmez bir şekil veriyor. Fakat gene de unutmayalım ki hayat, hayattır. Karekökü almak değil.